Durumunda hani nereden neyi linçlerim diye bekliyor millet. Öyle oturuyor, bekliyor. Hop buradan linç koyayım, hop buradan linç koyayım. Kimse kendi işine bakmıyor artık. Herkes başkalarının işine bakıyor ya. Abi ben bir haberi açayım dedim. Ortalık yanarken haberler biz süper gücüz yangınlar söndüyordu. Bilgi kirli... Aa bak, bilgi kirliliği dediğin şey en tehlikeli şey abi. Şimdi mod şu oluyor bak. Dur lan, bizim çocuklar nerede? Biz bir anlatalım da baştan. Siktir et şimdi, ben buraya tatava yapmaya gelmedim oğlum. Başımızdan geçenleri bir anlatalım. Gerçek sosyal medyayı falan siktir et. İnsanlar orada ne yaşıyor? İnsanlar orada ne durumda, bunları konuşalım bence. En önemli olanlar. Sosyal medya kendi içinde birbirini yiyor bitiriyor zaten amına koyayım, bize ne? Amerika'ya taşın abi, temiz. <laughs> Maddi olarak ne kadar harcadınız? Oğlum, bu söylenmez ama e, iyi yani şey olarak içimize çok sindi. Ama en verimli herhalde yardım, hani maddi kısımları geçiyorum, eldiven. Yani eldiveni böyle koşarak verdik de uçarak aldılar yani. Eldiven çok önemliymiş. Ee, mesela on kolye yakın, yalan söylemeyeyim, sekiz kolye yakın Silverdin vardı. Kimse yüzüne bakmadı mesela. A- dağıttık verdik ama Silverdin keşke almasaydık mesela. Yani o bizi yaktı. İşte spreylerimiz falan vardı. Onlar gitti. Ama eldiven pataküte. İşin en güzel tarafı da şimdi gidiyorsun alana, bakıyorsun adamın elinde inşaat eldiveni var. Ve yangın söndürmeye çalışıyor. Mümkün değil onunla yapamaz. Yani hani küçük küçük yerler tütüyor yani küçük küçük yangınlar çıkıyor diyoruz ya, biz de ona denk geldik. Hatta üç beş tanesine müdahale ettik falan. Sönmüyor da bu arada o. Ee, Silverdin yanık kremi arkadaşlar. Yanık kremi hani eli meli yandıysa, güneş için değil ama yani bayağı temas geçirdiyse, ama onun bakımı e, bilinmeli. İşte iltihap kapmaması lazım, yenilemen lazım, nefes alması lazım falan. Silverdin'i orada yüzüne sürenler falan olmuş. A'dan Z'yi ben bir gün, iki gün, üç gün diye anlatırım şimdi. Ya kardeşim Supra, hala Supra mı? Arkadaşlar tamam la. Okey ya tamam. Ya Supra, Supra işte. E, yanık kremi en çok gitmesi gerekenler. Belki ilk günler evet. Ama beş altıncı günde zaten o kadar çok Silverdin veya benzeri ilaçlar yollanmış ki gerek duyulmuyor. Ya arkadaşlar bakın. İşin en boktan tarafı orada bir tane ambulans şoförü değildi o. Bayağı sağlıkçıydı. Bir abiyle konuştuk. Ee, son Gün doğmuş, gün doğmuştaydık tabii. Gün doğmuşun altında sağlıkçı bir abimiz geldi, dedi ki abicim dedi şuraya şöyle bir bak. Ne kadarlık yardım var dedi. Deli yardım gelmiş. Herkes yardım yollamış. Ama ya amına koyayım. Affedersiniz küfür ediyorum. Topuklu ayakkabı niye yolluyorsunuz ya? Ya topuklu ayakkabı bir yardım değil ya. Yani bak sinirlendiğim çok şey oldu. Böyle sanki evindeki ikinci el eşyalardan kurtulmak için yap kullanmadığımız ne varsa ver mantığında bir... Ya bizde yardımın da dengesi yok yani. Ya oğlum gülünecek bir şey değil bu ya. Vallahi gülünecek bir şey değil. Yani orada o kadar gereksiz yardım eşyaları vardı ki gereklilerin dışında. Şu eleştiri kısmını anlatıyorum. Topuklu ayakkabı var abi orada yani. Ne yapacak lan onu, topuklu ayakkabıyı niye yolluyorsun? Ayıp yani. Bir ikinci ayıp da e tabii pazar alanı gibi yardım gitmiş. E ulan bir bakıyorsun millet yine pazar alanı gibi başında eşya seçiyor. Zaten o sağlıkçı abi de onu söyledi. Yani dedi burada yardım gereksiz. Burada dört aile mağdur. Burada üç yüz aile yetecek kadar destek var. Eyvallah. Ama bunlar yağmalanacak. Ki nitekim de başında görüyorsun insanları. Böyle bakıyor. Hmm, böyle tişört çıkarmış sanki <laughs> bit pazarından amına koyayım. Tişörtü çıkarmış böyle. Bu güzel ya güzel bunu alayım diyor. Giyiyor falan. Enteresan şeyler tecrübe ettik ya. Ha, yengesine tülbent seçiyordu biri ya. Vallahi yengesi, yengesine tülbent seçiyordu. Bu çok güzel diyordu ya. Ya iş bittikten sonra, o kargaşa bittikten sonra bakarsın kardeşim sen. Afet durumu var. İnsanlar toplanmış. Ne tülbenti seçiyorsun kardeşim sen yani. Şaka mısın mübarek? Ya var var çok enteresan. Yani size bütün tecrübeleri aktaracağım ki hafızanızda dursun diye. Çünkü şu bu dört günü beş günü niye anlatmak istiyorum? İçinde çok mesaj var o beş günün. Hani benim böyle Amerikanlarım, o anlarım, bu anlarım falan gibi düşünmeyin bunu. Bu gerçekten insanlık namına öğrenmemiz gereken çok şey olduğunu ama bir o kadar da ne kadar insan olabildiğimizin aslında e, karşılığı da var bu anlatacaklarımda. Bilmiyorum yani o internette oturup bütün gün götünü yayıp insanları eleştiren tipler yerine orada on yedi on sekiz yaşında Kızılay'da gönüllü çalışan bizim takipçilerle falan bile konuştuk ya. O kadar gurur duydum ki bazı arkadaşlardan. Helal olsun lan dedim. Aynı şekilde yine bizim takipçiler de gönüllü e, neydi e, şeyin adı? Unuttum onu, bizim Mertler söyler. Çocuklar yukarıda yangın söndürüyor. Biz eldiven veriyoruz, onlar yangına gidiyor. Almıyorlar çünkü o kadar. Yani yangına müdahale ettirmiyorlar. on sekiz yaşında, on dokuz yaşında, on yedi yaşında, yirmi yaşında, yirmi bir yaşında tığ gibi gençler. Yok ahbap değil, AFAD falan değil, bildiklerimizden değil. Böyle daha farklı bir isim vardı. İlk defa görmüştüm hatta orada. AFAD değil lan. Aka, AFAD değil de onlar.
E, Adan mıydı, Anad mıydı? Bir şey bakarız ona. Anda, Anda olabilir. Anda çok yakın geldi bana. E, neyse önemli değil. Öğreniriz şimdi onu Mert'ten. E, o çocukları bir anlatmak istiyorum size. İmkanım olsaydı keşke ben de yardım... Arkadaşlar bu bir imkan meselesi. Dediğim gibi. E, herkesin yardıma koşması doğru bir şey değil zaten. Bunları da anlatacağım. Yani biz o kadar dikkatli ve bilinçliydik ki bazı insanlar e, insanların iş yapmasını ciddi oranda engelliyor. Bu yıllardır var biliyorsunuz. Depremde de bu oluyor, o da oluyor. Ama çok komik şeyler yaşadık ya vallahi bak. Neyse dur bakayım bizim Discord. Ben bir ayrı odaya gideyim de onlar oraya gelsin. Abi benim mesajıma bakar mısın? Lütfen bak abi, iyiliğin için bak lütfen bak abi bak Allah için bak bak bak. Ne diyorsun oğlum ya? Benim iyiliğim için ne olabilir? Yaz Beskoka birine acilse. Şimdi orada farklı şeyler var. Mesela köylülerin, oradaki yaşayan kasaba halkının veya köy halkının. Ee, Aka bir konuş bakayım.
Alo.
Heh tamam dur bir sesini. Aa artık burada lan benim şey. Bekle. Bir konuş bir daha.
Alo alo alo.
Birazcık kıstım mı tamamsın.
Andaymış bu arada abi, baktım.
Anda anda ya. Aklımda öyle kalmış.
Anda anda.
Ee, dur şuraya alalım. Ben şu chat'i karşıma alayım abi. Sol dik monitör hoşuma gitmedi. Bu da burada dursun. Böyle de şey gibi oluyor. Borsa takibi yapıyor gibiyim ya. Görüntüye bak abi. Ortadan yazılar renkli renkli akıyor. Belin nasıl oldu? İyi. Abi sana edit yapmışlar. Nokta nokta nokta. Vay be. Ne edit yapmışlar bana? Ee, abi Instastory yangına destek şeylerin çoğu sahte dolandırıcı. Ben abi hiçbir şeyi paylaşmadım bilhassa. Kendi tecrübe etmediğim. E, onlara dokunmadık abi. Çünkü mesela bir gün tak bir şey oluyor. E, diyorlar ki eldivenler yirmi T L. Ulan ne bileyim belki değil. O yüzden öyle görüp bana bir ısrar edenler vardı. Paylaşsana amına koyayım. kırk lira diyorsun yirmi beş liralık şey yolluyorum. Oğlum ben ne bileyim o yirmi lira mı? Dolandırıcı mı? E, iyi niyetli mi?
Aynı eldiven mi?
Kötü niyetli mi? Aynı eldiven mi? E, bilerek mi paylaşmıyorsun acaba? Senin de mi bir çıkarın var? Lan geri zekalı. Bilmiyorum. <laughs> Yani bilmediğim bir şeyi niye paylaşayım? Bunun baskısını bana niye kuruyorsun? Git firmayla konuş. Bana ne anlatıyorsun lan? Abi çok enteresan insanlar var ya.
Şerefsizler zaten eldivenleri çıkarmışlar doksan lira, yüz lira, yüz elli liraya nasıl ekstrem bir durum var diye çakıyorlar. Ben bu olaylar olmadan önce zaten kırk lira olan şeyi kırk liradan almışım. Vermişim dünya para. E, e, ben ne bileyim o adamın yirmi liraya. Belki de çok farklı bir mal verecek. Bir de insanlar... Ya bu arada o paylaşılan firma için söylemiyorum ama bilemem. Niye emin olmadığım bir şeyi paylaşayım? Zaten herkes emin olmadığı şeyi gördüğünü paylaştığı için ortalık karışıyor. İstanbul'a döndükten sonra dinlenebilme şansın oldu mu? E, vallahi yani din, dinlene, dinlendim. Bugün iyiyim. İlk geldiğimiz iki gün hepimiz pertimiz çıktı. Benim pertim çıktı yani. Bir de hastalandık hepimiz. E, klimadan dolayı herhalde. Ama yorulmuşuz. Orada fark etmiyorsun. Yorulduğunu fark etmiyorsun yani. Döndüğümüzde fark ettik onu. Furkan abi sen yardımı yaptın alasın. Ya abi bir konu benim yardımı, benim gibi binlerce insan yardım etti oğlum. Burada dolaylı yoldan sen de bana yardım ediyorsun. Bak o son gün ne yapalım ne edelim diye yayın açtığımız zaman bir sürü kişi destek oldu. Hepsini aldım onların. Hepsini aldım. Hepsi eldiven meldiven ne varsa işte. Ee, bizim zaten amacımız şuydu. Bizim amacımız yangın söndürmek değildi. Bizim amacımız yangın söndürenlere veya evi yanmış insanlara maddi destek atmaktı. Hayatını devam ettirebilsin, bir evine, yanan evine bir şeyler alabilsin diye. E şimdi devlet bu insanlara ne kadar yardım ediyor, işte insanlardan ne kadar yardım geliyor, bunları dışarıdan oturduğun yerden göremiyorsun, fark edemiyorsun, anlamıyorsun yani ne olduğunu. Ama o köylüyle...
Ki son gün biz çok iyi anladık abi. O son gün gittik ya bir köye.
Evet.
Arabaları tepeye bıraktığımız köy.
Benim ışık niye yanıp sönüyor ya? Bağış yayını için izin alabildiniz mi? Yok, onunla hiç uğra- ilgilenmedik. Bağış yayını yapmamıza bir gerek yoktu. Zaten Eightborn'dan biliyorsunuz e, bizimkiler bizim kendi bireysel desteğimizde zaten çok iyi bir e, şey oluşuyordu ortada. Şimdi çok şey yaptırtma beni aman abim yani anladın sen. Ya bunda gizlenecek bir şey yok da. <clears throat> Çay dağıttım mı abi? Yok abicim. Çay dağıtıldı diye dağıtmadım. Şimdi ee, nerede bizimkiler ya?
Yazdım, bir uyansın. Gelirler birazdan abi.
Bir dakika ya, bu ne? Ne demiş bir arkadaş? Demiş ki merhaba, fark etmeden bir sürü insana dokunuyorsun. Bu da onlardan biri. Yanlış anlama, sadece yorumunu merak ediyorum. Amacım reklam değil. Bakarım. Murat Soner'in yangınlar hakkındaki videosu abi bayağı iyi demiş.